Rivayet edilir ki ölüler iki rekat namaz kılabilmek ya da bir defa La ilahe illallah diyebilmek yahut bir kez Subhanallah diyebilmek için izin verilmesini isterler. Ancak kendilerine izin verilmez. Onun içinde halen yaşamakta olanların nasıl olup da ömürlerini gaflet içinde boşa geçirdiklerine hayret edip dururlar. Feridüddin Attar. Yalan sözle aldatıcı dünyaya aldanma yahu. Bilmezlikten gelmesen serversin. Eğer dünyanın cümle ilmini okusan, aşk olmadıkça ondan bir harf bilemezsin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, insanların en şerlisi kendisi diri olduğu halde kıyameti kopmuş kişidir buyurmaktadır. Yani ilmi tevhide vakıf olduğu halde nefsi fena ile ölmemiştir ki Allah'la hayat bulsun. Erdeşir şöyle der: din mülkün temelidir, adalet ise bekçisidir. Temeli olmayan mülk elbette yıkılır. Bekçisi olmayan bir mülk ise zayi olur. İyilerin göğüsleri sırların kabirleridir. O Allah dilediğini saptırır, dilediğine de hidayet verir. Amelinde ihlaslı olan kimseye dünya ve içindekiler verilse bile onu ameline karşılık olarak kabul etmez. Bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Hiç kimse kendisi hakkında işittiği eziyete Allah'tan daha fazla sabırlı değildir. Onlar Allah'a şirk koşarlar, çocuk isnat ederler. Sonra da Allah onlara sağlık ve rızık verir. Kur'an kendisinden önceki kitapların aksine peyderpey parça parça indirilmiştir. Onun için bu manayı ifade eden nezzele fiili kullanılmıştır. Diğer kitaplar bir defada indirildiği için enzele fiili kullanılmıştır. Denilir ki insana vacip olan ilk şey Mevlasını marifettir. Yani her insanın Allah Teala'yı delil ve bürhan ile bilmek için çalışması gerekir. Çünkü İmam-ı Azam'a göre mukallidin imanı sahih olsa da o kişi nazar ve istidlali terk etmesi sebebiyle günahkar olur.
Denilir ki müminin kalesi üçtür. Mescid, zikrullah ve Kur'an tilaveti. Eğer mümin bu üç şeyden biriyle meşgul ise kendisini şeytandan koruyan bir kale içinde bulunuyor demektir. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki İslam'ın sadece ismi, Kur'an'ın yalnız resmi kalacak. Onlar mescitlerini maddi olarak imar ederler. Halbuki Allah Teala'nın zikri bakımından haraptır. O zamanın insanlarının en şerlileri alimleridir. Fitne onlardan çıkar ve tekrar onlara döner. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilir. Size nimetin ucu ulaştığı zaman az şükrederek daha çoğunu elde etmekten mahrum kalmayın. Sadi kaddesallahu esrarahum der ki, kaptan yırtıp parçalasa da üstünü başını, kaza gemiyi gideceği yere götürür. Rabiatül Adeviye kaddesallahu esrarahum'un dediği gibi, talibin mutlak sırra ulaşması için hak yolunda aşık olması gerekir. Boş temenniler ham hayalden ibarettir. Karada gemi yürümez. Bil ki ilimde derinleşenler ilim madenlerine ulaşıp kesbi ilimleri Allah vergisi olan ledünni ilimleriyle birleşene kadar amel ve ilim ayaklarıyla kök salanlardır. Hadiste şöyle buyrulur. Miraç gecesi bana cehennem arz olundu. Gördüm ki cehennem ehlinin çoğu fakirlerdir. Ya Resulallah, malca fakir olanlar mı diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayır, ilim fakiri olanlar. Yine hadiste şöyle varit olmuştur. İlim amelin önderidir. Amel ona tabi olur. Rivayet olunur ki Allah Teala Davud Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Ey Davud! Senin için faydalı olacak ilmi öğren. Davud Aleyhisselam, Allah'ım faydalı ilim nedir? Dedi. Cenab-ı Hak, benim şanımın yüceliğini, azametimi, büyüklüğümü ve kudretimin her şeyin üstünde olduğunu bilmendir. İşte bu seni bana yaklaştırır buyurdu.
Peygamber aleyhisselama ilim nedir diye soruldu. Amelin delili rehberidir buyurdu. Akıl nedir diye soruldu. Hayrın önderidir buyurdu. Heva nedir diye soruldu. Günahların bineğidir cevabını verdi. Mal nedir diye soruldu. Mütekebbirlerin örtüsüdür buyurdu. Dünya nedir diye soruldu. Ahiretin çarşısıdır cevabını verdi. Ruhaniyetinin cevherini beşeriyetinin ve insanlığının madeninden temizleyen vaktinin İsa'sı olur. Allah onun nefesiyle ölü kalpleri diriltir, sağır kulakları ve kör gözleri açar. Böylece kavmi içinde onun durumu ümmetinin içindeki peygamberlerin durumu gibi olur. Tasavvuf büyüklerinden biri, mürit mezhebi olmayandır demiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilir. Biz faize düşme korkusu ile on helalden dokuzunu terk ettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dünya ahiret ehline, ahiret de dünya ehline haramdır. Bu ikisi de Allah ehli olanlara haramdır. Hadis. Misvaklanmış olarak kılınan iki rekat namaz, misvaksız kılınan yetmiş rekat namazdan eftaldir. Bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim temiz olduğu, abdestli olduğu halde yine de abdest alırsa Allah ona on hasene yazar. Bazı ehlullah nefsin galebesi ve şeytanın tasarrufu ortaya çıktığı için gıybet, yalan ve öfke meydana geldiğinde abdest alırdı. Abdest nefsin ve şeytanın karanlıklarını dağıtan bir nurdur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben Allah'tanım, müminler de bendendir buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ben Adem aleyhisselam yaratılmadan on dört bin sene önce Rabbimin huzurunda bir nur idim. O bu nuru anıyor, melekler de Allah'ın bu tesbihine iştirak ediyordu. Allah Teala Adem aleyhisselamı yarattığı zaman bu nuru onun sülbüne koydu.
Salihlerden biri şöyle demiştir. Rüyamda kendimi cehennemin köprülerinin üzerinde duruyor gördüm. Oraya büyük bir korku ile baktım. Kendi kendime bunları nasıl geçeceğim derken oradan biri bana, "Ey Allah'ın kulu, yükünü bırak da geç" dedi. Ona benim yüküm nedir ki dediğimde dünyayı bırak diye karşılık verdi. Hafız der ki, ey bilge gönül, daha ne zamana kadar dünyanın derdi sürecek? Bir güzelin çirkin birine aşık olması yazık doğrusu. Bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Kış müminin ganimetidir. Gecesi uzundur, namazla ihya edilir. Gündüzü de kısadır, oruçla ihya edilir. Gece uzundur, uyuyarak kısaltma. Gündüz aydınlıktır, günahlarınla karartma.